Arkadaşlar selamlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Clash Royale kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şu anda rank kasmaya ve kümeyi yükseltmeye devam edeceğiz. İsterseniz hızlıca başlayalım. Gençler şu anda ekranda da gördüğünüz gibi zaten Şampiyon Ligi'ne doğru kasmaya devam ediyorum. Ya buradan sonra zaten hedef nihaiye kadar bu videolar gelmeye devam edecek. Yani takipte kalın, hangi destelerle hangi şekilde yükseleceğim. Onu da size görmüş olun en azından. Şimdi büyük şampiyon, ardından da asil, sonra da nihai şampiyon. Aslında burada hedefim nihai şampiyonu falan çıkmak da değil. Şuradaki emojiyi almak. Şu emoji var ya, bilmiyorum, çok hoşuma gitti. Hani bizim kralın emojisi ya. Bilmiyorum, gayet hoşuma gidiyor o yüzden. Kankalarım bir de kullandığım deste bu şekilde. Şu havai fişekçi zaten şu anda hile gibi. İnanılmaz zaten güçlü, bilen biliyordur. Bu evrimli kartlar da muhtemelen zaten ilerleyen zamanlarda güncellenecektir. Zaten Supercell'e de daha önceden YouTube'da birkaç araştırma yaptım. Supercell'e bildirmişler bu evrimli kartların çok fazla güçlü olduğunu. Supercell'de bir dönüş yapmak şeyinde bulunmuyor aslında. Ya bundan kaynaklı da oyuncuların aslında işine geliyor ki şöyle de bir sıkıntı var. Herkes de bu kartı kullanıyor. Ya bundan dolayı da yapacak bir şey yok zaten. Şu sandığı açalım. Ufaktan maçlara başlayalım. Nasıl oyuncular geliyor siz de görün. Zaten gördükçe daha da netleşecek. Bu arada gençler videoyu izlerken kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Daha fazla insanlara önerilmesi açısından. Şu ödülleri falan filan bir alalım. Zaten bunlardan da bir şey çıktı yok aslında. Kankalarım dediğim gibi şu an hangi ligdeyim? 3. Usta Ligi'ndeyim. Şöyle bakalım. Zaten anlayacaksınız maçları daha nasıl olduğunu falan. Brian adında birisi geldi. Muhtemelen havai fişekçi kullanıyor zaten. Benim kullandığım destenin şöyle bir artısı var. Şunu atalım bu arada arkadan. Bunlar vuracak. Vursun, sorun yok. Genelde ucuz hasar vuran tipler zaten sıkıntı oluyor. Oraya bir iskelet ordusu atacağım. Çarpması var mıdır? Varmış. Abi, sorun yok. Benim destenin şöyle bir artısı var. En başta 2x'e geçene kadar biraz şey kalmanız lazım. Hani yavaş kalmanız lazım. Sonrasında atağa çıkacaksınız. Yoksa sıkıntı yapıyor. Genellikle zaten gelen oyuncular da bir tık problemli tipler. Sorun yok. Şöyle bir haydut şey atacağım. İskelet ordusu atacağım. Birkaç sola giderse diyecektim. Bir tane gitti sadece. <laughs> Tamam, sorun yok. Şimdi adam ucuz ucuz hasar vermeye çalışıyor. Ya bunu durdurmaktan başka çaremiz yok zaten şu anda. Ufak ufak durduracağız. Genelde oyuncuların tipi de zaten bu şekilde. Hani tek kuleyi alayım, vınlayayım gideyim mantığında hareket ediyorlar. Sorun yok. Ona çarpma öldürmez bu arada. Fişekçi vurmasın. Mini Pekka'yı vurdurmaz muhtemelen. Güzel, haydutunu aldık. Böyle soldan bir domuz binici göndereceğim çünkü iksiri kalmadı. Sağ tarafa çarpma da attı bu. Onları da bir çarpmayla yok ettik mi? Tamam.
Yani bu kadar iksir nasıl kalıyor? Çok ucuzcu bir destesi var ama sorun yok. Çarpması yok elinde. Madenci dönerse madenci atacaktım ama dönmedi. Tamam. Orayı muhtemelen durdurmak isteyecek. Tamam. Bu arada onun galiba fişekçisi evrimli değil. Tam anladığım kadarıyla. Emin değilim ama. Şöyle biz de ana kulemizi açalım. Şimdi atak sırası bizde gençler. Şunun tam arkasına şöyle fişekçi atacağım. Adam şu an orta falan koyacak diyecektim. Bu biraz kötü oldu. Zaten yapacağı belliydi ama. Kankam gel şöyle. Hiç sorun değil. Sağ tarafa aldı o. Ama sol tarafa vurmaması lazım diyecektim. Oraya da vurdu. Tamam, hiç sorun değil ya. Mega şövalye gelecek muhtemelen. Yo, Mega şövalye de atmadı. Yani şu an hiç vurdurmamaya çalışacağım öyle mi? Tamam kankam, benim için sorun yok. Bir tane daha vuramadım madenci ama. Oraya roketim var benim. Tamam. Şu an oraya destek savunma olarak domuz binisini atmayayım diye şey attı ama nafile diyecektim ki adam orayı da patates etti. Cins tipler geldiği zaman biraz sıkıntı oluyor. Böyle kaybettiğim maçları da yükleyeceğim bu arada. Sonra şey yapmayın bana yani kaybettiğim maçı niye koyuyorsun falan. Zaten altın taça geldiğiniz zaman altın basamaklarda kademe düşmüyor. Bundan kaynaklı da zaten sorun yok. Yani kendinizi atabildiğince oraya atın ki oradan düşmesi zaten sıkıntısız. Yani sorun olmuyor sizin için. Oha lan bunun şeyi ne kadar güzelmiş. Şeyleri güzelmiş kulelerin. İskeletçi bir reise denk geldik. Yani fişekçimiz var ama yine de belli olmaz. Oha, balıkçı da kullanıyor. Abinin desteği muhtemelen kraliyet devi, evrimli kraliyet devi kullanıyor. Bak şunu anlayamıyorum mesela ben. Benim attığım her karta bir şey kartı oluyor ya insanların. Hani atabilecek direkt böyle bir başka bir kartı denk geliyor ya. Ben o olayı biraz çözemedim ama oha. Bu nasıl bir iskelet ordusu oğlum? Tamam, çok ciddi bir hasar almadan savunduk aslında. O da sorun değil bizim için. Şimdi ufak ufak hasar verme sırası bizde. Adam saldırmıyor çünkü. O şu an iksirimi nasıl atsam diye bakıyor. Hatta şöyle bir roket de atacağım. Hiç sorun değil. Bir şekilde savunuruz. O mantıkla hareket ediyorum şu an. Halledeceğiz ya, sorun yok.
Şimdi buz büyücüsünü soldan atacağım. Muhtemelen tekrardan alev topu gelecek. Ama alternatif olarak balıkçı attı. Tamam. Oha, bu adam tam kanser. Bak yaşlı cadıyı da attı oraya. Tamamen perişan etti şu an bizi. Yani şu deste nasıl bir deste <laughs> bilmiyorum abi. Bu nedir ya? Direkt salacağım onu ya, alsın. Hiç uğraşamayacağım. Ya şöyle bir deste var mı ya? Ya zorlasam yine bir şeyler yaparız ama benim deste tamamen anti bir deste. Hani hiçbir şey yapamıyorum. Yaşlı cadı ile iskelet ordumu bitiriyor. Balıkçı ile iskelet şeyleri çekiyor falan filan. İyi oyundu diyelim. Hadi al hadi al. Çok güçlü bir deste. Dediğim yani. Adam maçı da almıyor anasını satayım. Bitirmiyor da maçı. Tamam, sorun yok. Ya moral bozmaya gerek yok. Tamam. Zaten ne de olsa kademe düşmüyorum şu anda. O yüzden çok fazla ciddiye almıyorum aslında. İşte dediğim gibi biraz böyle eşleştirmeler bir tık sıkıntılı. Tamam, hiç vurmadı. Güzel aslında. Fişekçi destesi geldi karşımıza. En azından böyle kafa dengi birisi geldi ya. Hani kafa denginden kastım hani bize denk birisi geldi. Onun arkasına bir şey atarsan çarpma atacağım. Atmadım, direkt atacağım. Şöyle bir roket attım. Kuleyi kurtardı mı? Kuleyi kurtarmadı. Kulenin menzilindeydi bu arada halbuki. Neyse, sorun yok. Yani attığın çarpma bir alta yaramadı ama benim roket bayağı kötü gitti bak mesela bu sefer de. Ama olsun. Sıkıntı yok. Çarpması vardır muhtemelen şu an. Gördünüz mü? Bu sefer şey olarak attı. Çünkü biliyor oraya atacağımı. Fişekçi atacak muhtemelen. Şöyle madenci atacağım. Hepsini öldürmezse güzel olur. Buzcu öldürür mü onu? Öldürür, tamam. En azından şöyle ufak ufak vurursak bizim işimize gelir diyecektim de o mini Pekka bir tık sıkıntı yaratacak işte. Bir tane vurdu. Yapabilecek bir şey yoktu ona. İksirim yok çünkü yapabileceğim hiçbir şey yok. Şöyle Reis'e bir emoji de gönderelim. Ya aslında şöyle oynanabilir. Bir anda domuz binicisi hata yapabilirim ama adamın destesine de tam güvenmiyorum. Hani tam bütün kartlarını çıkartmadı. Bir de son zamanlarda insanlar sürekli Mega Şövalye kullanıyor. Ne hikmet bilmiyorum. Artık çok mu güçlü geliyor bunlara ben anlamadım ama. Tamam, onu savunacak kartımız var.
Şu an ne yaptı o? Yıldırım attı galiba. Tam göremedim ama. Bir şeye yıldırım attı o. Mini pekka atacak. Sol tarafı bu arada boş bıraktım. Yanlış yaptık ama. Şimdi atak sırası bizde. Mega şövalyesi gelecek muhtemelen. Yıldırım atacak. Tamam, yıldırımını attı zaten. Şu anda iksiri kalmadı ama bu arada öyle bir artı var. Şu an elinden gelen her şeyi atacak. Biz de saldıralım. Vurabildiğimiz kadar vuralım şu anda. Mini Pekka'sını attık. Tamam, çok iyi. Bu sefer de o gümbür gümbür geliyor. Şöyle bir şey yapacağız. Mega şövalyesini atacak. Birazdan. Ya da yıldırım atacak, bilmiyorum. Mega şövalyesini elinden çıkarttıktan sonrası güzel diyecektim. Şöyle yapacağız. Reis sen böyle gel. Fişekçiyle biz ucuz ucuz vuralım. O fişekçi oraya vuruyor mu? Bak bu kötü oldu bir tık. Gel kankam. Sağdaki mini pekka bir tık tehlikeli geldi bana. Şu an roket kaç vuruyor? 448. Zaten alıyoruz orayı. Teşekkürler diyelim. Şunu da atalım. Vallahi bir tık zorladı. Dediğim gibi işte buradaki kümedeki maçlar bir tık zorlayıcı oluyor. Güzel altın kutusu da geldi bu arada dolup taşan. Yani dediğim gibi herkes bir de aynı kartları kullandığı için yani sadece siz değil bütün herkes, bütün oyuncular güçlü oluyor. Bundan kaynaklı da maçlarınız bir tık zorlu geçebiliyor. Arkadaşlar videonun sonuna gelelim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha fazla bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız dediğim gibi başta kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Yorumlara da atabilirsiniz bu arada. Bir sonraki videolarda görüşünceye kadar hoşça kalın, sağlıcakla kalın.